Lalezar kalfam. Etme eyleme. Ne olur. Hünkârımız daha sabi. Günahtır. Vallahi cehennem ateşlerinde yanarız.
Kösem Sultanımız böyle buyurdu Üveys Ağa. Elden ne gelir? Elini çabuk tut. Hadi hazırlamadın mı daha?
Lalezar, yine mutfağa mesken tutmuşsun.
Hazır buyurun.
Hünkârımızın sütü Melek Hatun. İçmeden uyumuyor biliyorsun. Soğumadan götüreyim ben.
Lalezar, sen dur. Benim seninle biraz işim var. Hatun, al sütü hünkârımıza götür. Gel.
Ne oluyor Melek Kalfa? Hayırdır?
Onu sen söyleyeceksin. Ne oluyor?
Sıkıldım bunları mühürlemekten. Hem uykum da geldi. Ama büyük validem bitirmeden yatmak yok dedi.
Bu son. Gel.
Hünkârımızın sütünü getirdim ağam.
Koy şöyle. Tamam sen çık.
Sultan.
Hayırdır Melek Kalfa? Ne bu hal?
Sultanım yetişin. Kösem Sultan hünkârımızı zehirleyecek.
Bitti nihayet.
Uyku vaktiniz geldi hünkârım. Sütünüzü için de yatın artık.
Mehmet, içtin mi? İçtin mi söyle? İçtin mi?
İçmedim, ne oldu ki validem?
Oh, Allah'ıma şükürler olsun. Oh. Nerede o? Nerede o? Kösem Sultan neredesin?
Sultanım.
Çık dışarı, neredesin?
Sultanım, sakin olun.
Hepiniz bunun hesabını vereceksiniz. Hepiniz.
Kim neyin hesabını verecekmiş?
Bu kadar mı kalbiniz karardı? Kendi torununuzu zehirleyecek kadar öyle mi?
Zehir mi?
Kes sesini, korkutuyorsun torunumu. Ne demek oluyor bu? Yine nasıl bir oyun oynuyorsun bize?
Rezalet. Kimin haddine sultanımızı böyle çirkin yalanlarla itham etmek?
Öyle mi? O zaman alın için. İçin de görelim. Atike Sultan vaktinde söylemişti. Kendi evladına acımayan senin evladına da acımaz demişti. Haklıymış. Sizde merhametin, vicdanın zerresi kalmamış. Yazık. Bundan sonra oğlum benimle kalacak. Ve siz onu asla göremeyeceksiniz. Eğer bir kez daha cüret ederseniz öyle bir tufan olurum ki sizi ezmeden dinmem.
Bunca yıldır yanımdasın. Soframa oturdun, meclisime girdin. Hiç mi bir şey öğrenmedin? Senin kopardığın tufan benim bir mumumu söndürmez.
Süleyman Ağa, has odanın önüne bostancılar dizesin. Benden habersiz kuş uçmayacak.
Ben talimat verdim sultanım. Hünkârımızı korumak için ne lazım geliyorsa hepsi yapılacak. Haremde de ilave tedbir alacağız.
Lüzumu yok. Emniyette olduğumuzdan emin olana dek hareme adım atmayacağız. Has odada oğlumla kalacağım.
İyi düşünmüşsünüz sultanım. Hoş. Kösem Sultan ifşa oldu artık. Bir daha denemeye cesaret edemez.
İşte tam da bu sebeple tekrar deneyecek. Önünde başka yol kalmadı artık. Ya bizi öldürecek ya kendi ölecek. Meşveret toplansın hemen. Kösem Sultan harekete geçmeden tedbirimizi alalım.
Sultanım, Üveys Efendi söyledi. Melek Hatun'la konuşurken görmüş.
Lalezar sen mi söyledin? Kırk yıl düşünsem senin bana ihanet edeceğin aklıma gelmezdi.
Benim de sizin küçücük bir çocuğun canına kıyacağınız aklıma gelmezdi. Hangi vicdana sığar? Hem elinize ne geçecekti?
Şehzadem Süleyman'la Ahmet'im yaşayacaktı belki. Fakat senin ihanetinden sonra ölüme yürüyecekler. Turhan'ın istediğini altın tepside sundun ona.
Turhan Sultanımızın hırsları var. Nice hatalar da yaptı kabul. Lakin masum bir çocuğun canına kıyacak kadar gözü dönmedi henüz.
Lalezar! Kendine gel, edebinle konuş!
Tamam hacı. Her hain gibi o da ihanetine kılıf bulmuş işte.
Hırslarınızın neye mal olduğunu görmüyor musunuz sultanım? Sevdiğiniz herkesi, yanınızda olan herkesi kaybettiniz. Kızlarınız, oğullarınız ya ah ederek gittiler bu diyardan ya da yüzünüzü bile görmek istemiyorlar. Kabul edin artık. Vazgeçin. Sizin devriniz bitti.
Kes! Alın şunu götürün idam edin. Sonra bir çuvala koyup boğaza atın.
Ben vicdanım rahat öleceğim. Peki ya siz?
Götürün şunu! Turhan Sultan beni naibelikten azledip katletmeyi kafasına koymuş. Bunun için her yolu deneyecek. Akabinde şehzadelerin katli için ferman yazacak. Hal böyle olursa hem ahali hem yeniçeri kırılır. Şehzadelerin ve dahi bizim can selametimiz Sultan Mehmet'in halledilmesine bağlı. Bektaş Ağa, sen ocakta bana sadık güvendiğin adamları topla. At meydanında siper alın. Sabah namazından evvel saraya baskın düzenleyeceksiniz. Kuşçu Mehmet haremin kapılarını açacak.
Turhan Sultan hünkârımızı gözü gibi sakınıyor. Silahlı adamları sarayın dört bir yanını çevirmiş vaziyette.
Haklarından geliriz evvelallah. Bektaş Ağa, Pürsüle hazırlanın.
Emredersiniz paşam.
Hacı Ağa, sen de Kuşçu'yla birlikte haremi emniyete al. Yeniçerilere yardım edin. Hüseyin Paşa, işin en zor kısmı sana düşüyor. Sultan Mehmet'i zapt edeceksin.
Emru ferman devletli sultanımızındır. Ben Kemankeş Paşa'yla da irtibata geçer. Derhal hazırlıklara başlarım.
Kemankeş yok. Tercihini yaptı. Yollarımız ayrıldı artık.
Sultan Mehmet'i şimşirliğe mi kapatacağız sultanım?
Hayır. İbrahim'in başına gelenlerden sonra tekrar bir isyan çıkmasını istemiyorum. Sultan Mehmet ve validesi Turhan Sultan'ın katli şarttır.
Akıl alır gibi değil. Kösem Sultan böyle bir şeye nasıl cesaret eder?
Sabır taşı çatladı artık. Hünkârımıza saldırmakla kendi sonunu hazırladı.
Hakikatin farkında o da. Devri bitti artık. Bu gece Yeniçeri sarayı basacakmış.
Nasıl olur böyle bir şey? Emin misiniz sultan?
Kuşçu Mehmet Ağa. Bana söylediklerini onlara da anlat.
Kösem Sultan divanı topladı bugün. Ocak ağalarıyla anlaştı. Gece saraya girip hünkârımızı ve sultanımızı katledecekler.
Ne malum doğru söylediğin kuşçu. Yıllardır Kösem Sultan'ın hizmetkarısın. Ya bu bir tuzaksa?
Bu gece tuzağa düşen Kösem Sultan olacak paşam. Bizzat sağlayacağım. Babamın kanı hakkı için. Nihayet cezasını bulacak.
Ben Kuşçu Mehmet'e itimat ettim. Siz de edin. Bu gece için nasıl tedbirler alacağız onu konuşalım.
Evvel davranıp Şehzade Süleyman ve Ahmet'i katledersek bu iş kökünden çözülür sultan. Kösem Sultan kimi çıkaracak tahta?
O ihtimali aklından çıkar. Eğer Kösem Sultan gibi masum çocuklara kıyacaksam ondan ne farkım kalır? Ben hayatta olduğum müddetçe hiçbir şehzadeye kıyılmayacak.
Hacı, Yaseminler. Sen mi diktin?
Allah'ın bir hikmeti sultanım. Kendi kendine çıkmış oracıkta. Ne çok severdiniz. Merhum Sultanahmet gizli bahçenizin her tarafını ektirmişti.
Ahmet'im öldükten sonra hepsi soldu. Ben de bir daha dikmedim. Kokusu sevdiklerimi hatırlatıyordu zira. Ailemi, evimi, aşkımı hatırlatıyordu. Sandım ki kokusunu almazsam hasretim gider. Unuturum hepsini sandım.
İnsan mazisini, sevdiklerini unutabilir mi sultanım? Bu mümkün mü?
Unutamıyormuş işte. İstedim ki ömrümün son demi farklı olsun. Ayrılıktan, ölümden azade bahar açsın bahçemde istedim. Gül koksun istedim. Olmadı.
Sultanım,
Hadiseyi mi işittin? Eğer beni vazgeçirmek için geldiysen çok geç.
vazgeçirmeye değil, yanınızdayım demeye geldim. Ben sizden gelen her şeye razıyım sultanım. Kahrınız da, lütfunuz da başım üstüne.
Ben artık bu yolda yokum demiştin.
Anladım ki benim yolum da, menzilim de sizsiniz. Sizden gayrı bir hayat yok benim için.
Seneler önce kaderin ipleri beni size öyle bağlamış ki bizi ancak ölüm ayırır. Onun ayağının bastığı toprak canımın saadetidir. Zaten toprak onun ayakları altında çiğnendiği için baştan başa gül olmuştur. Yasemin olmuştur. Ey sultanım! Ayağını bastığın yerler sana meyveler verir. Çiçekler, çimenler bitirirken toprağından yüz nasıl kaldırılabilir? Yerde ve havada olan her zerreye iyi bak. Onlar da bizim gibi bir kudretin meftunu ve mecnunudur. Neşeli, neşesiz, iyi, kötü her zerre senin etrafında tavaf eder durur. Çünkü ey sultanım, senin yüzünün güneşi göklere sığmaz, cana, cihana sığmaz. Hal böyleyken şaşılacak bir şeydir ki geldi benim içime, benim gönlüme sığdı. Gönlümü kendine yer edindi.